Olabilir mi öyle bir şeyin ya?
Artık yani gerçekten bu evi bir gözden geçirmemiz lazım.
Hayır yok. Bak senin yüzünden yine kaçtı işte.
Evet, bunu düşünüyorum.
Yine kurtuldu çocuk senin yüzünden. Benim burada bu evin reisi.
Bu evde ben de reisim, öyle reis olunmuyor.
Yok öyle. Baba evin reisidir.
Ay yok canım, Allah Allah, Allah Allah.
Direğidir evin. Bir dakika bir dakika. Böyle uzlaşamazsınız ya. Yarışma yapacağız. Rap yarışması. Ah buyur oğlum. Kazanan reis. Anam başlasan.
Başla baba.
Tamam. Bu evde benim sözüm geçer, aykırı gidenin üstüne toprak atın. Her sabah hazır olacak gömleğimle kravatım. Bu evin ekmeğini ben getiriyorum. Reisliği kaptırırsam ben burada kabatım. Oo baba küfür yok.
Ya küfür ediyor oğlum.
Küfür yok baba.
Olmaz ama böyle yani küfür.
Hayır. Anne sende.
Bu evde sözün geçmez, önce bir ağzını topla. Boş yere stres yapıp bana hesap sorma. Bu evi ayakta tutan benim. Ekmek getirsen ne olur ev olmadıktan sonra. Yeah.
Anne reis, anne reis. Bizim oğlan efendi çocuktur. Zaten giyiminden kuşamından da anlaşılır yani her şeyinde.
Yani evet ama siz çocuğunuzun bir Instagram hesabına yine de bir bakın, ona bir bakın yani.
Hatice. Çocuğun bir İsmail'ini bir getirsene bir bakalım.
Bu herhalde.
Anne şu iPad'i verir misin ya? Ne oldu? Şeytan bu halini göreydi tetiği de çekerdi. Oğlum bu ne lan? Ergenlik baba. Sen ergen olmamışsın. Sen erken olmuşsun. Suç bende. Bu tip ne bu? Gerizekalı. Sen okuldan mı kaçtın oğlum?
Hayır baba.
Gömleğini ilk defa pantolonun içine sokmuşsun. Muhtemelen tellere takılmasın diye. Ayrıca o kravatını da titizlikle düzeltmişsin. Bu da bir suçluluk psikolojisi olmalı.
Baba iyi misin?
Odana geç. Namlu. Birini severse kaçmak kaçınılmaz ol.
Sadık yeter.
Tam burada reklama girmişti Hatice.
Sadık yine Kurtlar Vadisi mi izledin?
Bir açsana abi ne olmuş? Devamlı bir bakın.
Hayır, hayır.
Bir aç bir ya. Geliyorum ha, bekle.
Sadık, annem artık bizde kalacakmış.
Oğlum şu klimayı açıver arkadan.
O klimayı açma.
Sesinin tınısına sıçasalar. Birazcık açayım, terledim.
Hava serin.
Koltuklarda kıçımın izi çıkıyor.
Açarsan daha çok yanarsın.
Allah kahretsin. Kahretsin Allah. Hatice gelmesin Allah aşkına. Bize iki tane macchiato. Hemen getiriyorum. O adamı bulacağım Barry.
Bulamayabilirsin.
Eternal Street'te olabilirmiş. Ben gidiyorum.
Bekle. Ben de geliyorum.
Kaldı magyatolar kaldı. Hep ziyan oldu magyatolar. Onu içeydiniz öyle gideydiniz oğlum. Ben bu çocuğun karakterini beğenmedim. Bu bonkör bu. Şu kapıları kapatın. Vallahi soğuk geliyor bir yerden. He.
Balkonu da kapattık anne.
Kapalı her yer.
Hayır soğuk geliyor bir yerden, hissediyorum ben ya.
Bu da kapalı.
Sadık koş. Apartmanın kapısını kapat.
Gelirken kapattım.
He. Türkiye gümrük ve sınır kapıları kapalı mı peki?
Çüş amına koyayım yani ha.
Ama hissediyorum geliyor.
Oh.
Sadık. Babam dedi ki annen geldiyse.
Hadi oradan hadi bana oradan muhalefet olma.
He, yıkat o kulaklarını, sen duymuyorsun, beni duymuyorsun da.
Kim doymuyor? Kim doymuyor? Hapur hapur ben doymuyor.
He. Anlamıyor ki, anlamıyor.
Babacım duymuyorsun diyorlar sana. Bir kabullen ama.
Aynen öyle dede, eleştirilere biraz açık ol. Şu kalkanını bir indir.
Bir şeyimiz mi kalkıyor indireyim ben ana?
Oğlum nasıl konular açıyorsun ya?
Vallahi böyle bak ya.
Konuyu döndürüyorsun dolaştırıyorsun yine aynı yere getiriyorsun baba ya. Senin cenazeni mi konuşacağız biz sürekli ya?
Bak oğlum beni anlamıyorsunuz. Cenazeyi bir takmıyorum bak.
Ya babacım
Sen yeter
Anlatırdım başına döndürdü
ağzını tut,
oğlum,
anlamıyorum.
ağzını tut, tut, ağzını tut.
terbiyesizsin sen artık. Al
Hatice bari o gelmesin Hatice. 47 yaşındayım, oturup ağlayacağım Hatice. Oğlum anana yardım et, şu sofrayı topla. Hadi bakalım.
Tamam baba.
Yavaş oğlum. Ya. Oğlum ya. Çok güzel, mükemmel.